Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Tevfik kardeşimizin aracı iki bin on iki model Ford Focus Trend X ile beraberiz. Arkadaşlar aracımıza yaptığımız güzel özellikler oldu. Aracımızın bir altı dizel doksan beş beygir olan motoru yüz on beş iki yüz yetmiş tork yaptık. Ee, çok güzel bir çekiş, e, farkı oldu. Kardeşimiz bunu test etti, biliyor zaten. on numara oldu aracımız. Bir diğer yaptığımız özelliklerden bahsettim. Bluetooth kitimizi de ekledik araca. Ve yaptığımız bir sürü özellik var arkadaşlar aracımızda. Öncelikle selektörde sislerin çakmasından bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar herkesin merak ettiği üç kasada da selektörde sislerin çakması olur mu sorusuna bugünkü Tevfik kardeşimiz aracıyla yapmış olduk. Abi selektör at sislerde. Arkadaşlar üç kasada da üç buçuk kasada olduğu gibi veyahut arkadaşlar yeni M K dört kasada da olduğu gibi selektörde sislerin çakması var. Yani aracımız modülsüz bilgisayarla artık, e, si-, uzunlar yanınca sisler sönüyor. Bıraktığında geri yanıyor arkadaşlar. on numara bir özelliğimiz oldu. Bunun içerideki arkadaşlar takıntı yaptığı bazı bir arkadaş var. Ona istinaden söylüyorum. Ha ileri ittin ha geri ittin. Arkadaşlar geri attığın normal selektör atıyor. Ama ileriye attığında sis sönüyor gördüğünüz gibi. Yani ileriye doğru selektör atmanız siz istediğinize bağlı olmuş oluyor. İkili bir selektör sisteminiz olmuş oluyor. İleri atıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi selektör atıyor. Ama bazısı ileri olduğu için bu, e, bir tane zaten bir tane psika-, psikolojisi bozuk bir insan diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerek yok zaten, sis farı bu şekilde çalışıyor. on numara oldu arkadaşlar aracımız. Motor kilidini açtık, yüz on beşlik oldu araç. Bir diğer yaptığımız özelliğimizden bahsedeyim. S T logo. Aracımıza eklediğimiz S T logo. Gördüğünüz gibi aracımıza gelmiş oldu S T logomuz. Burada bir diğer arkadaşlar yaptığımız işlemimizden bahsedeyim. Yokuş kalkış desteğini aracımıza yaptık. Kilometre saatimizi güncelledik. Yeni versiyon çift yol bilgisayarı, dijital hız, kronometre, bunları da göstereyim. Dijital hız bu arkadaşlar. Kronometre gelmiş oldu. Burada kronometreyi buradan Ankara'ya gideceğiniz anda bunu sıfırlarsınız arkadaşlar. Kronometreyi buradan Ankara'ya vardığınızda kaç saatte Ankara yolunda, e, zaman geçtiğini görmüş olursunuz. E, bir diğer yaptığım özellik sürücü desteğinin içinde E S P, E S P'nin içinde sport modumuz geldi. E, gördüğünüz gibi on numara oldu. Böyle bir özelliğimiz de ekledik. Brake yazısı açıldı arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere.
Bir diğer yaptığım işlem de yine yokuş yardımı ve lastik basınç izleme sistemini ekledik. Burada sıfırlıyorum okeyle ve lastikler kaydedildi diyor sensörsüz. Araç alarmı var arkadaşlar. Alarm menümüzü bu şekilde ekledik. Geldi. Cam kurulama özelliğimiz var. Camı yıkıyorum. Yıkama bitti. Şu an rüzgarın vurmasıyla arkadaşlar on saniye sonra bir kurulamaya kalkıyor cam. Bu şekilde kurulama özelliği oldu. Bir diğer yaptığımız işlem kontak açık iken şoför kapısı aç-, açıldığında kapı açık uyarısı vermesi, hareket esnasındakini demiyorum, artı boşluk olan bu özellik arkadaşlar kapıyı kapattığında bu, e, sesli ikaz durmuş oluyor. Far gibi, farla karıştırmayın. Far açık arkadaşlar. Kapı açıyorum. Bu uyarı değil arkadaşlar. Bu far açık olduğunu söylüyor. Bu da kontak açıkken arkadaşlar sizi bu şekilde ikaz ediyor aracımızda. Bir diğer yaptığım cam süresini kısalttık. yüz yirmi kilometrede sesli ikaz yaptık. Acil durum ani frende dörtlü yakma hız engelli iki yüz kırk yapma arkadaşlar. Cam da bu şekilde bir saniyeye aldık. Bu kumandamız bozulmasın diye, uzun süreli olsun diye. Bir diğer yaptığım işlemde harekete geçtiğinizde otomatik kapımız kilitlenir arkadaşlar. Dışarıdan biri geldiğinde kapınızı açıp sizi mağdur bir durumda bırakmamak adına güvenlik açısından önemli olan bu özelliği de yapmış olduk araca. Bir diğer kilometremizi, saatimizi demiştim, güncelledik. Bir de Bluetooth kitimiz var arkadaşlar. Bluetooth kitimiz çok güzel oldu araca. Buradan aktif ettik aracımızı. Arkadaşlar Bluetooth'umuz on numara oldu aracımızda. Ses aç kapat, telif hakkı yememek için yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ses kalitesi var. Bir diğer yaptığım işlem xenon kodlaması. Aracımıza kısa far arızası diye uyarı düşüp kısaları söndürüyordu. Şu an, e, bunu da aracımıza aktif ettik. Şu an yanıyor farlarımız ve Bluetooth'umuz da çok güzel oldu. Arkadaşlar önden farlara da bakalım. Artık sönme, arıza verme diye bir olay, bir durum yok arkadaşlar. Aracımız çok güzel oldu. Tevfik kardeşimize hayırlı olsun. Xenon'la beni tanıdı ve yaptığımız onunla birlikte duyduğu özelliklerle hepsini yapmış olduk aracına. Bunları kazandırdık. Tevfik kardeşimiz, e, bu şekilde aracına eklentilerini sağladık ve, e, teste de gitti kardeşimiz. Aracın performansı nasıl abi?
Abi ilk aldığımda performansı bayağı bir düşüktü.
Hı hı.
Yani doksan beşlik olduğu için. Yazılımdan sonra, spor modlardan sonra bayağı bir güç aldım arabadan. Şu an arabam yüz on beş beygir artı partikül boş. Ortalama yüz yirmi beygir şu an araç.
Çok memnunum Nasih abiden. Tanım, tanıdığım için de çok memnunum.
Eyvallah.
İşinin ehli, eline, el, emeğine sağlık abi. Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Ee, Bluetooth nasıl oldu, ses kalite?
Herkese tavsiye ederim. Bluetooth şahane. Önceden A U X kablosuyla e, idare ediyordum.
Kalite sesi.
E, şu an Bluetooth'u bağladık. Çok memnunum. E, mikrofon da var aracımızda.
Evet.
Onun kalitesi de çok iyi. Her şey on numara dört dörtlük oldu.
Görüş. Görüşme de sağladık arkadaşlar. Gör, e, görüşme kalitesi, ses kalitesi çok iyi. Çok güzel. Kit de çok güzel bir kitimiz var. Ee, benzer kitler var ama kaliteli olan diye söylüyorum arkadaşlar. Ee, güzel oluyor ve insanları mutlu etmek için uğraşıyorum arkadaşlar ve mutlu et, ediyorum da, mutlu ettim de kardeşimi umarım.
E, Nasih abimizin de böyle bir işlemlerden sonra birkaç hediyesi de oluyor. Kendisine de teşekkür ederim.
Eyvallah abim.
Ufacık hediyeler bizi e, mutlu ediyor.
Eksik eksik eklentiler. Baş tacıdır kardeşimiz. Ee, mutlu ettik Tevfik kardeşimiz de. Yerim Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar.